Aa, süper ikili.
Özgür ve Berat arkadaşlar. Diğer videoda demiştim çok iyi olur.
Aynen.
Süper.
Arkadaşlar şu Roblox üzerindeki en sevmediğim oyun benim. Güzel oynarım. Oyunu
Abicim sen e, üç maçtan e, olabileceğin kadar görünmüyorsun, haberin olsun.
e, arkadaşlar ben fazla bu oyunu sevmiyorum. Güzel oynuyor musunuz zaten? Evet, güzel de oynarım ben bu oyunu. Berat da biliyor. Berat S T al.
Evet arkadaşlar.
S T al.
Sağ mı sol mu?
Fark etmez. Bir tarafa al işte, fark etmez. Arkadaşlar e,
Sen
aldın mı?
Ben seni bekliyorum. Hangi taraf?
Oğlum ben S T al dedim sana. Ben, ben kırmızılara geçtim arkadaşlar.
Kırmızı mı? Ben de kırmızıya geçtim.
Evet.
Arkadaşlar e, ellerime bakabilirsiniz, ayaklarıma bakabilirsiniz. O kadar iyi oynuyorum ki artık yani mükemmel. Rovaşata bile çekebiliyorum. Abimin e, envanterine bakabilirsiniz. Envanterini göstersin abi. Benim full egzotik.
Gösterdim. Gösterdim. Ben öyle bu oyunu sevmiyorum. Tek başıma gireceğim bir oyun değil arkadaşlar.
Welcome back to another glorious Sunday here at Culver Stadium, where we see yet another meeting of the Tornadoes and
Ben tek başıma giriyorum abi.
Fazla sevmiyorum çünkü ben bu oyunu.
Cincinnati Spears.
Ben gerçek hayatta futbol oynuyorum. Futbolcuyum da zaten.
Yani.
Yedik mi? Berat sen de at ileri.
Gel aga.
Çok güzel paslardı bu arada. Ah. Tabii alışamadım. Pas, pas. Çocuk rövaşatalık atıyor bu arada.
Ya, sakin olalım. Geldim mi? Oğlum nasıl alamıyorsun? Adam düz yolda yürüyor, adamlar alamıyor.
Ben ya ben bu oyunu sevmiyorum ya. Berat sen de o.
Abi ne yapayım?
Ben mi?
Abi ya.
Öf, ben de şöyle bir emoji var arkadaşlar. Koş.
Abi arkadaşlar. Sakin ol.
Ben biraz hastayım arkadaşlar.
Sinirlenme.
Kusura bakmayın.
Oğlum ben
Oğlum hiç bize pas vermiyorlar ki.
vermiyorlar ki. Ondan dolayı biz set santrafor almaya çalışıyoruz. Ver kanka. Ne yapıyorsun lan? Arkadaşlar öyle fazla istekleri kabul etmiyoruz Berat'tan.
Var ya.
Berat. Berat.
Geç ortaya, geç ortaya.
Orta mı? Orta mı açtın sen?
Evet. At bana.
Pardon.
Ya.
Pardon. Şu arkadaşlar bu telefon daha hiç alışamadım ya.
Dik gelsin abi. Var ya bilerek de yap.
Küfürle oynamayacağız.
Aga versene pas.
Küfürle oynamıyoruz değil mi Berat?
Ben biraz. Biraz daha
At ileri. Atabiliyor mu ki ileri?
ben bilmiyorum.
Salak mı bu? Oğlum.
Bak. Bana atacak.
At.
Atsana gel.
Oğlum. Sen.
Ya.
Ya. Arkadaşlar burada pas yaptım. Bak ben bundan dolayı santrafor alalım diyorum.
Yani arkadaşlar hiç pas vermiyor. Kendine göre oynuyorlar.
<coughs> Bak mesela kaptırdı. Berat sende mi?
Bir dakika.
Yedik mi?
Evet. Bir şey olmaz. Ben bu maçı her türlü kazanırım. Bana top gelince adam.
Bana da top gelse çeviririz bu arada. Vermiyor ki.
Hiç kimse vermiyor. Biz ikimiz aslında bu takıma yeter de artarız.
Ayağımıza daha top değmedi bile. Oğlum nasıl alamadım ya?
Nasıl alamadım ya?
Ka- Arkadaşlar bu arada bu beş altı ay içerisinde ben kedi sahiplendim. Çok güzel bir kedi.
Evet arkadaşlar, adı da Kral, çok seviyorum. Ama bazen sevmemiş hallerimiz var.
Bir de daha yavru.
Neden? Çünkü alıyor.
Sen de. Ver ver ver. Yandayım. Yan taraftayım.
Ve bak yan taraftayım diyorsun, sonra gidiyorsun. Bak çocuk yapma. Gel, ver ortayı.
Neredesin? Attım. Tam ortalık attım. Tam sana attım. Arkadayım.
Gel bir dakika.
Arkadayım arkadayım. Arkaya ver. Güzel vurdum da.
Ya yine yine pas geliyor.
Önünü kes, sende bu.
Bir dakika.
Attı. Ah geçti. Hadi lavet. Lavet al. Hadi.
Kale dikemiyor ki.
Değil.
Ben biraz hastayım arkadaşlar.
Bence
Kusura bakmayın.
Sakın.
Bunlarla aynı takıma girmeyelim ya.
Bence de.
Kanka pas. Verdi lan sana pas. Yandayım. En köşe. Oğlum, ben arkadaşlar bu oyunu bilgisayarda iyi. Açayım mı sana orta?
Aç.
Açtım. Adam rovaşat, rovaşatayla çıkardı.
Ya.
Pardon.
Özdeyle çıkartmak diyordunuz ya. Oo. Yine zorlayın. Var ya atarsanız büyüksünüz. Bak. Sana attı. Sen elleri yolla.
Attım. Yolladım. Sen de. Güveniyorum sana lan. Yandayım. Güzel bir pas. Sen golü gör. Arkadaşlar golü
Arkadaşlar bizim de yeteneklerimiz var.
ben onlar yok, ben oyunu
Abi, abi ayarlamaları var.
biliyorum.
İstesen sen de ayarlama, ayarlamaları yaparsın.
Hemen karakter seçimi alıyoruz arkadaşlar lobiye girmek için.
Arkadaşlar
<coughs> Bu arada golü direkt çektim. Tek başıma oynadım. Aynen kanka. Tek başına oynamış. Berat.
aynen aga. Aynen.
Bir de bir, an, bir tane pas veren kişi olsaydı.
Muhtem atak.
Berat bir şey yazma.
Aynen.
Berat bir şey yazma. Berat bir şey yazma.
Abi. Abi bu sefer aynı takıma geçeceğiz ama ben önde olacağım, haberin olsun.
Hayır bak.
Sağ sola gittim her zaman.
Oğlum Santra'yı bana sar. Santra. Aa, Berat.
Sana veririm belki.
Santraforu.
Aldım patlar.
Oğlum benim. Arkadaşlar çık yapıp geliyorum galiba. Evet çık yapıp geliyorum. Geri geldik arkadaşlar. Berat da aynı mı? Berat nereye aldı ki? Ee, bir dakika Berat. Tamam sal. Salabilirsin.
O bir dakika. Yok artık.
Arkadaşlar Berat ileriyi salacak mı salmayacak mı?
Bu adamı insan geçmen yok. Bir girsin Allah aşkına. Gir.
Berat sal salacak mısın?
Beni bile geçiyor.
Berat salacak mısın?
Lan oha! seksen yedi saldım. Al.
Çocuk aldı.
Ne? Ne?
Ya Berat dediğimde sal işte.
Saldım. Al. Al. Bak saldım bak gördün mü?
O ne lan?
Alabiliyor.
O ne oğlum?
Oğlum çok güçlü görmüyor musun? Ya bak.
Tamam. Attı lan.
Gol.
Helal helal.
Gol aga. Biliyorum biliyorum ayarlama ama iç geçme şeyi. Aga yapmayın. Pas atın biraz.
<coughs> Aa, sanki bizi duyuyorlar. Aa, yatırdı beni. Bakkal şov. Kanka pas. Verdin mi lan?
Roşet olacak.
Aynen. Arkadaşlar sarmıyorlar. Var burada Berat'tan dışında adam yok ya. Bu maçı da bitirelim arkadaşlar. Şey gireriz. Salarız artık. Kaleyi denedi. Kale boş lan.
Ay.
Berat. Uzaktan deneyeyim mi? Uzak gollerim çok güzel benim.
Deneme, deneme. İstiyorsan dene.
Ha, bir kere deneyeyim.
Ama bana göre dene.
Çünkü benim uzak gollerim çok fazla var arkadaşlar.
Yok. Gel bana şu şu köşe.
Aa, yanlış kişiye verdim. Attı mı? O ne lan? Adam füze atıyor.
Ben de atabiliyorum.
Salak mı ya bu?
İleri at ha. Bak sana da gelmez.
Üst direkte patladı arkadaşlar. Bitireyim. Attım. Attım golü. Attı. Benim lan, değil mi?
Aa.
Arkadaşlar ben siyahi değilim gerçek hayatta. Oyunda öyle.
<laughs>
<laughs> Top. Yani. Bu çocuk çok fena ya.
Ben bana göre normal.
Oldu mu?
Oy.
Attım.
Ortaya gir.
Attım sana. Aa Berat.
Adam al.
Aldı mı?
Ya adam önümü kesti ya.
Topu kaybettim lan. Top nerede? Tam ortadayım. Tam penaltı noktası.
Ya. Adam pas verdi sana.
Ben Neydi?
Adamla mücadele ettim ha. Adam da geçti.
Böyle arkadaşlar yani konuşmuyorum. Mükemmelim ya.
Ya arkadaşlar.
O top nerede lan?
Al. Helal olsun be.
O benim oyunum çok dondu.
Oradan oraya koymuş.
Arkadaşlar benim ben mi attım?
Evet ben atayım. Ben atayım.
<coughs> Yok yok.
Kaleci sen. Ben atayım.
Hayır hayır benim oyun çok dondu da ondan dedim. İnternette ufak bir problem var arkadaşlar.
Saldırsınıza.
Ne? Oğlum oyunum dondu oyunum. Arkadaşlar oyunum çok şey oldu. Top nerede? Aa Berat Berat.
Ben de.
Tam göbekteyim.
Aa, aldım. Aa,
Aldım. Tam göbek gene.
aldım. Ya çok alıyorlar.
Ben kaç gol attım toplam?
Var ya herkesle savaşıyorum ben. Hiç kimse bana yardım etmiyor.
Ben hız kazanıyorum. İleriye atacak. Benim internet şu an çok kötü arkadaşlar. Kusura bakmayın. Attım.
X combo yapacaktım abi, görmen lazım. X direkte patladı. İki kere havadan attım, sonra roşatı attım, gol olmadı.
Arka. Ya verme ya. Benim internet çok kötü arkadaşlar.
Bek. Ya işte patlıyor, yeter be. Ne? Kalemi kurtardım. Hayır. Arkadaşlar o kadar değil.
Ben, ben bunları nasıl alamıyorum?
Lan atacak. Bekle aldım.
Az buz olsa da pas ver, pas vermeye başladılar ha.
Aa. Alamadı.
Oy. <coughs> Yüz oha lan.
Oğlum. Yuh lan. Ben kaç seviyem? seksen seviye oldu. At bana köşedeyim.
Oyun çok dondu pardon. Lan.
Oo.
Sen kaç seviyeydin?
Ya abi bak ciddiyim, arkaya pas ver. Direkt.
Bekle ben bir şey...
Hiç düşünmeden.
Yat yere. Ha. Bak.
Abi öyle taşıyor da.
Kim kaldırıyor? Ben mi kaldırıyorum?
Yok. Tamam.
Oy. Arkadaşlar.
Helal. Abimiz kupayı kaldırıyor.
Yani kolaydı. Easy peasy lemon squeezy ketchup mayonnaise Davinson Sanchez diyorum bu olaya. Arkadaşlar bugünlük video bu kadar.
Hızlı.
Like atıp abone olmayı unutmayın. Sizleri çok seviyoruz.
Ve iki kişi şu an. İkimiz oynadık sadece.
Aynen.
Rovaşatalar attım. Hiç olmadı ama diğer el olmuştu. Çok güzel. Sizi çok seviyoruz. Çok fazla seviyoruz.
Görüşürüz.